Nasılsın? İyi misin?
Çok iyiyim. Öyle beklemiyordum ben. Gerçekten çıktığımda sağ olsun hemşire hanım da aşağıda rahatlattı beni. Çok rahattı, çok iyi geçti. Annemle de konuşuyordum. Hiç ameliyat olmuş gibi de değilim. Yeni hayatıma başlıyorum inşallah.
Nasılsın hemşerim? İyi misin?
Daha iyiyim hocam, çok şükür.
İyi.
İlk gün birazcık ağrılarım vardı ama her geçen gün azaldı bu.
Nasıl?
Şimdi çok daha iyiyim.
Nasıl? Hasta duygusu nasıl?
Kendimi daha iyi hissediyorum. Olmam gereken bir ameliyattı. O tavsiyeler ve Instagram'da izlediğim videolar sayesinde sizi bulduk ve çok şanslı olduğumuzu düşünüyoruz bu konuda.
Geçmiş olsun. Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyi misin? Nereden geldin yine?
Viyana.
Bize çok dua edeceksin altı ay sonra.